Arkadaşlar. Aynen. Patlıyor mu lan ses? İnşallah patlamıyordur. Falan filan falan filan yani. Makaradayız arkadaşlarla. Akşam gezmesi. Hava 5 derece bile vardır yoktur. Hatta 1 derece falandır. Götümüz donuyor falan filan.
Adam söktü ya.
Benim motor nerede?
Amına koyayım çift diktaç kask verdi ya. Şuraya bak. Yarrağı yedik. Bu nasıl bir kafa amına koyayım? Biliyor.
Gel.
Ama beni bekleyin lan. Masa bekleyin.
Onun adamla işim var.
Oğlum bunları ben nasıl
Öpüyorum.
Öpüyor mu? Oo. Mal gibi geziyor.
Hadi öpüyorum.
Uyuma ama. Gaza gitme. Bunu yalnız bırakma lan. Bunu yalnız bırakma. Yazık da günah.
Ne aldık oğlum, beraber gidiyoruz amına. Bu adam 80'i geçmiyor. Kur'an Emirhan'a bir sor.
8 mi yaptı?
He.
Neyi lan? Onu demiyorum. Senin hayatını sikeyim. Başım ağrıyor, başım!
Hadi.
Baba gel Adana kebap ye.
Bak bu yarran basıyor böyle işte. Ya gel git. Emirhan'ı bekleyin amına koyayım.
Yarram sen niye
Yarram bekleyin, yolu mu biliyorsunuz amına?
Evet. Biliyoruz öyle.
Oğlum kalksın çocuk. Kolay gelsin, kolay Emirhan. Git git yanına git. Araba geliyor.
Basma nereye var?
Yat amına koyayım. 0 derece olalım burada, tamam. 0 derece, 0 yatalım diyorum.
Buradan giriyoruz.
Kadıköy Ankara. Soldan, soldan, soldan.
Düz mü?
Hayır.
Oğlum köprüden gidecektim lan.
Ne diyorsunuz yarram siz?
He?
O taraf Edirne tarafına gidiyor amına.
Hayır oğlum oradan Aksaray'a.
Oğlum buradan da. Dümende buranın öne geçmesine izin ver, trenin anasını siksin ya. Neyse yeter. Bunu nerede?
Bunlar var ya belki karıştırıp biz giderken sola döndük ya trafikten. Onlar sağa girdi galiba lan.
Nasıl yani?
O yüzden dedim yollar nerede diye. Oğlum durduk sola döndük ya sonra yola çıktık.
Açmıyor bak, sikeceğim belalarını ya. Ha. Onun için arıyor.
Allah çarpsın böyle oldum.
Gidiyor. Gidiyor. Elleri tutmuyor. Bizi ararsınız. Açsan arayacağım ama. Niye anlatıyor?
Parmaklarım acıyor.
Benim de bir fotoğrafını geçeceğiz muhtemelen. Dur oğlum amına koyayım, manitalarla kesişiyorum ya. Yok yok, benim arkamda yok. Ben şuraya gideyim mi lan şuraya kadar? Geldik zaten.
Sür kanka.
Gel. Binsen onun arkasına. Yarram şov yapacak ya kafedekilere. Gel.
Eldivenlerimi giyeyim. Oh. Oh oh. Sakin.
Nereden? Nasıl bağırıyor? Kapıya bak. Ama yani bir sıcak yere oturalım bir ikimiz falan harbi ısınsın yani. Şuraya oturalım mı?
Evet.
Dostum nereye? Nereye?
Ne iş yapıyorsunuz?
Nereye lan? Torbacıyım. Lan devam yarram. Burada çalışmıyor mu? Ha, tamam. Gel ondan hemen. <laughs> Gel emanet motoru dur.
Dur dur.
Burada değil oğlum. Yeniköy motorun orada. Nerede? Yeniköy motorun orada. Yeniköy motoru burada değil mi oğlum? Hani yarra? Atla ya. Atla. Şunu alayım giderken.
Ananı Dur bir amına bot var. Ah. Ananı sikeyim ne araçlar var birader ya.
Galiba. Mercedes değil ha.
Maybach.
Arabaya bak. Mavi Ferrari mi olur lan? Soner bura işte oğlum. Bu çocuk nerede çalışıyor? Of, Mustang'e bak. Mustang'e bak bebeğim gibi.
O oradaydı, oradaydı, orası.
Tabii. Tabii ki. Dönelim mi?
Dur.
Gel oğlum gel. Gel. Gel.
Cristiano gel.
Cristiano gel.
Cristiano gel.
Ne bak.
Ben mi?
Darlasana.
Uzun yakayım, uzun yakayım.
Gel gel abla gel.
<laughs> Ne bağırıyorsun oğlum? Ne bağırıyorsun? Nerede o?
Ara Yunus'u. Arasana. Ben konuşmuyorum.
Ay.
<laughs> Düşeceğim şimdi amına koyayım.
İlyas. Sen o motorun arkasında çok komik duruyorsun ha.
Büyük duruyorum değil mi?
Ha?
Büyük duruyorum.
Kadın ağlayacak da ama.
Ne?
Ben soru yaptım, darlıyorsun.
<laughs>
Ben yardım ederdim ya.
Şeye bak. Arabasına geçseydik kanka.
İn. Egzozdan ısın. Çok daha iyi ısınıyorsun.
Böyle daha iyi, inan bana.
Plakaya bak lan, Efe plaka.
İnan bana.
Ne lan?
Böyle daha iyi ısınıyor.
Ne?
Elini buraya koy.
Yanacak.
Benzin fullesene ya.
Hemen.
Paran yok da.
Paran yoksa göt.
Ne ara gaz veriyorsun ki? Sana kim ver dedi? Bu adamın sahibi sen ver dedin mi?
İstersen dön.
Koyu amına koyayım. Daha ne kadar koyuyorsun?
Şimdi
Ama seninkinin siyah mı peki?
Bir tanesinin yanında var, bir tanesi boş ya ama.
Okey. Geri dön içeri amına koydukları.
Ahmet'im. Dedim Ahmet'im düşme dedim. Ahmet'im düşme dönüşme.
araba amına dikkat et.
Ne diyorsun ya?
Ne alaka ya?
Önüne bakmıyorsun.
Yo.
Dur amına koyayım, dur ya.
Ne lan? Ben böyle sürerken bir şey demiyordun.
Yok. İstemiyorum.
Ne arıyor?
Sen harbi üşüyorsun ha.
Benim bir yerim üşümüyor şu an. Sıcacığım kanka bu arada.
Yok titriyorsun ya.
Ha, bilerek titriyorum.
Ha.
Sağ olsam böyle titremem de. Kasıyorum ya bilerek. Titriyorsun yani.
Mamma. Belim inceldi amına.
Bir tane abla vardı ya, bacaklarına karpuz yarıyordu.
Ha.
Onun gibi böyle.
O sensin.
Beyler, gayler varsa fasulye gibi kırarım sikinizi. <laughs>
İlyas öğrenmiş miyim lan? İki aylık bir deneyim var sadece.
Ney?
Motor.
Yani.
Havasıymış hala lastiğinden Renault.
Yok be.
Vallahi lan.
Hayır, iki kişi biniyorlar amına koyayım.
Ha onu bilemem. Böyle durulur mu? İyi değil mi? Burada mı oturacağız? Ha. Lan siktir git. Görmüyor musun? Yarram üst katında oturuluyor mu? Ne anlatıyorsun sen amına? Ya bana ne ya?
İyi iyi. Ne bak biliyor musun?
Al motoru bir yere çek ya.
Dön şu kaldırıma çıkar.
Al sen kaldır al.
Hazır altında siktir çıkar şu motoru. Kırmızı ama. Nereye giriyorsun? Nereye?
Sandalye oturtacağım ya. Lan lan gidiyor tutsana yarram. Çek beni. Tamam tamam bırak kızlar gelir. Bırak kızlar gelir. Bırak.
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Nereye bırakayım?
Şuraya veya buraya bırakacaktın. Şuraya bırak.
Al bırak.
Ya sen cidden motor cahilsin ya.
Nasıl döneceğim? Nasıl dönebilirim arkadaşlar? <laughs> Ya kalsın orada ya.
Ya in amına koyayım artık ya. Ya para adam beni Kilyos'a götürdü yolu biliyorum diye ya.
Lan şaka yapıyor.
Yalan
Oha.
Yalan söylüyorum, arkadan dolandık ya. Abi alsana bir daha. Ha? Bırak diyorlar. Ha? Dondum amına koyayım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size barista dersini vereceğim. Çocuk.